Fenerbahçe'ye transfer olan Kerem Aktürkoğlu, Portekiz'de inanılmaz bir saygınlık kazandı. Teknik direktör Bruno Lage, Alverca maçı öncesinde milli oyuncunun son ana kadar büyük bir profesyonellik örneği gösterdiğini söyledi. Record gazetesi yayın yönetmeni Vitor Pinto ise, Benfica Başkanı Rui Costa'nın kellesini Kerem Aktürkoğlu'nun profesyonelliğinin kurtardığını savundu. Bruno L A G E Ö V M E L E R E D O Y A M A D I Benfica bu akşam Portekiz Ligi'nin dördüncü haftasında Alverca ile oynayacak. Maç öncesinde düzenlenen basın toplantısında teknik direktör Bruno Lage, Fenerbahçe'nin müstakbel oyuncusuyla ilgili şu açıklamaları yaptı: Kerem Aktürkoğlu ile ilgili olarak şu anki resmi durum şu, bir teklif var ve ilgili makamlar konuyla ilgileniyor. Tekrar tekrar söylüyorum, Aktürkoğlu, Benfica'da her zaman çok mutluydu. Örnek bir davranış sergiledi. Öyle olmasaydı, Fenerbahçe'yi yenmemize yardımcı olmazdı. İnanılmaz bir cesaret örneği. Record gazetesi genel yayın yönetmeni Vitor Pinto, Kerem Aktürkoğlu'nun Fenerbahçe'ye transferini analiz etti. Aktürkoğlu, inanılmaz bir cesaret ve büyük bir profesyonellikle İstanbul'da oynadı. Başından beri düşündüğümüz ve bize söylenen, Rui Costa'nın otoriter bir tavırla müzakere olasılığını engellediği ve oyuncunun Benfica'da kalacağı yönündeydi. Anlaşmanın bozulduğu açıklandı. Doğruladığım şey anlaşmanın bozulduğuydu. Aniden Benfica'nın Fenerbahçe ile rövanş maçından önce görüşmeler yeniden başladığı bilgisi geldi. Yani oyuncuyu tutmaya karar verdiğini düşündüğümüz anda Benfica görüşmelere başladığı itiraf edildi. K Ü S T A H L I K sıkıntı yarattı. Benfica, yetmiş beş milyon euroluk bir Rus ruleti oynadı. Maçın sonuna kadar bekleyemeyecek hiçbir şey yoktu. Ancak daha sonra Fenerbahçe Başkan Yardımcısının sanki oyuncuyu çoktan almış gibi konuştuğunu ve küstahlığını fark ettik. Başkan yardımcısı ayrıca maç sonunda onu aldıklarını da ağzından kaçırdı. Bu birdenbire olmadı. F I F A'ya bildirilmesi gerek, o anda bunun Benfica'yı istikrarsızlaştırmak için ciddi bir girişim olduğunu bile düşündük. Pedro Sousa, Now yorumcusu, bunun muhtemelen UEFA veya FIFA'ya bildirilmesi gerektiğini söyledi. Sonuçta Benfica'nın Türklerle pazarlık yaptığını öğrendik. Bizimle dalga mı geçiyorlardı, yoksa ne? Büyük bir skandal yaşanmadı. Aktürkoğlu'nun soğukkanlılığını koruması ve hatta sahada parlaması sayesinde daha büyük bir skandal yaşanmadı. Bu durumu kurtaran Aktürkoğlu'nun kendisi oldu. Büyük bir profesyoneldi, cesurdu. Golü attığı an sanırım içindeki her şey yıkıldı. Luz stadında kalabalık bir ortamda, attığı gol için Fenerbahçe'den neredeyse özür diledi.